Bu yılda her zaman olduğu gibi elde ettiğimiz gelirleri okulumuzun anneleri adına Kimsesiz Çocuklar Kurumu'na bağışlıyoruz.
Ve ben Akif Atakul olarak bu eziyete bir son veriyorum. Sayın müdürüm, bizim hepimizin çok kıymetlisiniz ama yani zaten bir karbonhidrat patlaması yaşanıyor şu an burada. Konuyu daha fazla uzatmayalım isterim. Efendim, bu senenin birincisini açıklamak için yardım kumbaralarını açmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Ben Akif Atakul olarak birincimi açıklayacağım. Eminim siz de katılacaksınız. Bu seneki kermesimizin şampiyonu Şengül Ana'nın sarmaları.
Tebrikler.
Hak edildi, hak edildi.
Sağ olun Akif Bey, <laughs> eksik olmayın.
Efendim ayrıca bu önemli günde başta iki çocuğumun annesi, sevgili eşim Nebahat Hanım olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlarım. Ama tüm bunların dışında bugün çok duygusal bir gün. Bugün burada bir anneyle oğlunun kavuşmasına şahit olacağız. Kıymetli ve rahmetli ortağım Kenan'ın eşi Suzan, bundan yıllar önce kaybettiği oğluna, yıllar sonra bugün burada aramızda kavuşacak.
Anne ne diyor bu adam?
Buldular mı çocuğu? Kim acaba ya?
Suzancığım, biliyorum duygulandın. Hepimiz duygulandık. Bu buluşmanın böylesine özel bir güne denk gelmesi çok manalı. Artık bu hasret bitsin diyorum. Suzancığım, anneler günün tekrar kutlu olsun. Ömer, annene sarılabilirsin oğlum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşımda. Anne ne olur konuş benimle, en azından rüyamda vesile tutunmama. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Abi ne diyor bu ya? Ne saçmalıyorsun sen? Ömer. Tamam sakin Ömer. Ya ne sakin olacağım? Ne diyorsun oğlum sen? Ömer, dur. Ha?
Ben artık daha fazla bir şey söylemiyorum. Bundan sonrası Suzan Hanım da zaten. Evet, Suzancığım, anlatmak ister misin evladını nasıl kaybettiğini? Daha önce söylemiş miydin Ömer'e annesi olduğunu, yoksa bu muhteşem an şu an mı yaşanıyor?
Sen ne aşağılık bir adamsın.
Ne dedin? Duyamadım Suzancığım.
Sen ne konuşuyorsun be? Defol git!
Nereye gidiyorum ya? <laughs> Okul benim. Allah Allah.
Kapa çeneni. Anne bir şey söyler misin? Yalan söylüyor desene. Anne bir şey söylesene. Ya konuşsana! Yalan söylemiyor. Ne? Anne bunu bana yapmış olamazsın. Allah seni kahretsin! Harika! Harika!
Ömer. Ömer böyle bir şey yok tamam mı? Bak çok saçma bir şey, böyle bir şey yok tamam mı? Ben inanmıyorum Ömer.
Ömer şoka girdi. Kızım su kap gel hemen. Hemen, hemen.
Ömer bir şey desene. Ömer iyi misin?
Akif Bey siz ne yaptınız sanıyorsunuz? Bu saçmalığı neden yaptığınızı anlatacaksınız bana.
Çocuğuna sahip çıksın diye oğlum. Bak kabul etmek zorunda kaldı.
Hangi akla? Size ne? Siz benim aile meseleme karışamazsınız. Buraya geçip de böyle elinize mikrofon alıp da benim kardeşimi herkesin içinde paramparça edemezsiniz.
Ama sen beni yanlış anlıyorsun. Ben onun için yapmadım ki. Ben Ömer'in iyiliği için yaptım oğlum. Ya bak onlar sefa içinde yaşarken bu çocuk sefalet çekiyor. Ama onun da hakkı var bu kadar malda mülkte. Sen beni niye... an- Ama siz hiç iyilikten anlamıyorsunuz ki. Hadi ne boş, hadi gidelim. İyilik yapıyoruz ya.
Abi. Yalan söylüyorlar. Değil mi? Ha. Şey. Meseleleri var. O yüzden saçmaladı. Değil mi? Abi. Bir şey sordum. Sen benim abimsin. Asiye de benim ikizim. Değil mi?
Ömer, eve gidelim. Konuşuruz abicim.
Yalan demiyorsun. Doğru yani. Ben sizin kardeşiniz değilim.
Ne demek Ömer? Hangi gerçek senin benim kardeşim olmanı engelleyebilir oğlum? Bak bana.
Sizin kardeşiniz değilsem ben kimim?
Ömer! Ömer!
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni.
Şerefsiz! Olcan bir dur tamam. Tamam bir dur.
Dur Olcan dur bir dur.
Tamam bir kendine gel. Tamam bir dur. Yeter artık. Bir dur. Tamam bırak. Dokunma güzelim. Kendine gel tamam sen ne karışıyorsun tamam kendine gelsin bir bırak.
Sana ne oğlum sen niye karışıyorsun lan sana ne?
Ya Ömer dursana Ömer.
Tamam kendine gel Olcan. Ya tamam bırak tamam ben kendimdeyim. Suzan tamam.
Seni, seni öldürürüm lan.
Dur ya.
Oğlum öldürürüm lan seni. Tamam. Tamam tamam.
İyi misin? Bir dur. Olcan bırak.
Lan seni öldürürüm lan.
Lan bana vuruyorsun. Allah'ın aşkına gel lan. Allah aşkına gel.
Ya tamam. Dur. Tamam oğlum bırak tamam. Öldürürüm elimde kalırsın. Sen elimde kalırsın bak. Sen elimde kalırsın.
Durun, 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 kavga etmeyin. Durun, durun, kavga etmeyin, durun. Durun ya, ne yapıyorsunuz siz? Hani kavga etmeyecektiniz? Ne yapıyorsunuz?
Nedir bizim sizden çektiğimiz ya?
Defolun gidin evimden. Bir daha sizi görmek istemiyorum, tamam mı? Hani kavga etmeyeceklerdi Suzan? Bana söz vermiştin ya. Şu işi bile beceremedin Suzan.
Şş, alo. Sen önce o sesini bir alçalt. Kiminle konuştuğunun farkında mısın sen?
Ya kes, bir de seninle uğraşmayayım burada.
Ayçen benimle huy açamayacak mısın? Niye? Daha önemli işlerin mi var? Sen önce öz oğluna sahip çık. Efendi. Efendi.
Sen önce öz oğlun Ömer'e sahip çık. Ahmet Yılmaz.
Akif. Yok canım artık daha neler.
Ne oldu? Bir kal geldi sana. <laughs> Evet. Maalesef Ömerciğim. Hayat bazen böyle yapacak bir şey yok. Bu adam senin öz baban olduğunu bile bile seni burada it gibi çalıştırdı. Seni evinden kovdurdu, okulundan atmaya çalıştı. İşte ne yapacaksın? Hayat. Bazen bunlar olabiliyor. <laughs> Geldik en sevdiğim yere. Ee Ahmet, oğluna sarılmayacak mısın? Ha gülüm?
Akif amca sen ne saçmalıyorsun ya?
Evet oğlum Ömer saçma biliyorum, farkındayım. Senin gibi pırlanta gibi bir çocuğun babası böyle rezil bir adam ama ne yapacaksın? Kader işte.
Sen kim oluyorsun da beni burada aşağılamaya kalkıyorsun ha? Pislik herif. Ya yeter. Yeter. Ne saçmalıyorsunuz siz ya? Ne konuşuyorsunuz baba, bir şey söylesene. Benim bu varoşla işim olmaz, bu benim oğlum değil desene.
Doğru değil bu isim benzerliği. Size de sordum. İsim benzerliği dediniz. Ha? Anne. Kurban olayım bir şey söyle.
Doğru Ömer. Baban o senin.
Suzan ve Ahmet mi? Ne alaka? Nasıl yani şimdi Sarp'la Yasmin Ömer'in kardeşi mi?
Bir dakika ya, benim kafam allak bullak oldu. Ne zaman tam olarak oldu yani bu ilişki çocuk?
Meraklı Melahat. Bu da detay öğreneceğim diye çırpınıyor orada.
E tamam yeter. Geçmişte olmuş böyle bir hata. Geçmiş gitmiş. Kapatın artık.
Neyi kapatın? Neyi kapatın anne? Bu çocuk benim nasıl kardeşim olabilir?
Kardeşim falan değilsin sen benim.
Olamazsın da zaten. Sen kim, bizim kardeşimiz olmak kim?
Tamam yeter. Ne yeter? Ne yeter? Ben bu çocuktan nefret ediyorum, nefret. Ben bunu öldürmek isterken sen şimdi babasıyım mı diyorsun?
Babam falan değil. Benim bir tane babam vardı. Onu da ellerimle yıkadım, gömdüm. Adı da Veli.
Şimdi bu iğrenç babanızı alın. Ne yapıyorsanız yapın.
Ömer.
Dokunma.
Tamam evde konuşursunuz. Biraz sakinleşsin.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.